Değerli seyirciler, Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te tarım fuarındayız. Fuarda şimdi farklı bir standdayız biz. E, kadınlarımız var standta ve il müdürlüğünden şube müdürümüz e, bizlerle. Önce e, kendisi bize standı tanıyacak, ardından da diğer e, üretici kadınlarımızla konuşacağız. Müdürüm, önce sizi tanıyalım.
Ee, ismim Cemalettin Alparslan, Gaziantep İl Gıda Tarım Hayvancılık Müdürlüğü Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürüyüm. Kadın Çiftçileri Eğitim Yayım e, Projesi kapsamında bakanlığımızın e, bir projesi. Biz her ilçede böyle bir çiftçi bayanlarımızla, çiftçi kadınlarımızla projeler yürüttük. Bunun içerisinde, projelerin içerisinde işte çilek yetiştiriciliği, nane yetiştiriciliği, e, e, salatalık yetiştiriciliği, e, özel bir e, yeni ürün olan elimizde yeni denediğimiz şeker otu, stevia e, yetiştiriciliği gibi, e, aspir yine e, Aysel Hanım dediği gibi aspir yetiştiriciliği, bu çiftçi kadınlarımızla bunları çalışıyoruz. E, bakanlık olarak e, kadın çiftçilerimize önem veriyoruz. Bakanlığımız önem veriyor. E, kırs kırsalda e, bu yaptığımız projelerden bir çıktılar elde ediyoruz. E, şu anda e, yetiştirmiş olduğumuz stevia'yı çeşitli yerlere pazarlıyoruz e, ve çok e, memnun bir şekilde e, gelir elde ediyor çiftçilerimiz. E, yeni teknikleri öğretiyoruz. E, işte e, burada kendi ürettikleri, bizim projelerimizden e, uygulayıp kendi ürettikleri e, ürünlerini pazarlıyorlar şu anda.
Bir proje var, bakanlık bunu destekliyor ve burada şimdi e, kadın çiftçilerimiz var.
Evet. Evet. Evet.
Biz o zaman onları tanıyalım, neler yaptıklarını e, bize anlatsınlar.
Tabii.
Mikrofonu. Hı hı.
Ben Gaziantep İl Gıda Tarım Hayvancılık Müdürlüğü'nde tarım teknikeri olarak görev yapıyorum. Kadın çiftçi eğitim biriminden sorumluyum. Ee, biz kadınlarla beraber çalışmayı zevkle yapıyoruz. Çünkü bir kadını eğittiğiniz zaman bir aileyi, bir aileyi eğittiğiniz zaman bir toplumu eğittiğimizi düşünüyoruz bakanlık olarak. Bu noktada biz kırsaldaki kadınlarımıza iyi bir şekilde ulaştığımızı düşünüyoruz. Bakanlıkça yürütmüş olduğumuz Kadın Çiftçiler Tarımsal Yayın Projesi'nde bu sene beş proje uyguladık. Müdürümüzün söz ettiği projeler stevia şekerotu yetiştiriciliği, nane yetiştiriciliği, aspir yetiştiriciliği, başka çilek yetiştiriciliği, o kadar çok projemiz var ki neler yapsak.
Evet, oldukça fazla.
Evet e, ve biz kadınlar üstünden topluma ulaşıyoruz bu şekilde. Özellikle stevia Türkiye'de beş yıllık bir konu. Gaziantep'te de ilk defa tatlı memleketinde kadın çiftçiyle üretildi.
Mart ayında bitkinin uyanma sürecini bekliyoruz. Ondan sonra inşallah bunu biz bölgede yaygınlaştırıp sanayisini Antep'e kurdurmayı düşünüyoruz. Kadın çiftçilerimizle il müdürlüğü olarak gurur duyuyoruz. Bakanlık olarak her zaman onların yanındayız.
Peki o zaman tanıyalım. Biz kadın çiftçilerimiz kırsalda neler yapıyorlar? Dinleyelim. İlk sizinle başlayalım. Buyurun.
Merhaba, ben Sırasöğüt Köyü'nden Zeynep Yıldız. İlk proje şey Aysel Hanım'ın ilk projesinde şey çalışan bendim. Şimdi ya şimdi bizim için çok faydalı oldu yani, bilmediğimiz çok şeyler vardı.
Neydi bu proje? Bu projeyi de dinleyelim size.
Mesela şey bunların sağlık konusundan ondan sonra her şeyden bilinçlendik yani. Bu şeyinden memnunuk yani. Önce Cemalettin Bey, sonra Aysel Hanım'a çok teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Biz neler yapıyoruz şimdi ta, ürün olarak?
Evet tabii ki ürünler neler üretiyorsunuz, neler ekiyorsunuz ya da...
Evet. Şey. Ya şimdi Antep fıstığı yetiştirici genelde bizim Antep buranın yöresi şeyi olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra siyah zeytinimiz var. Ondan sonra tarhanamızı yapıyoruz kendi şeyimizden doğal olarak. Ondan sonra pestilimizi, pekmezimizi, yani bunların hepsini doğal olarak üretiyor. Önce bunları o kadar şey bilmiyorduk yani. Çünkü şey hani her şey hormonlu olduğu için şimdi sa- sağlığımız için evet doğal yapıyoruz bunları.
Evet. Organik doğal yapıyoruz diyorsunuz şimdi. Her şey doğal, katkı maddesi yok.
Evet. Evet.
Peki e, söylemek istedikleriniz varsa bir sorununuz, sıkıntınız ya da devam edelim.
Ha. Vallahi Allah razı olsun bu şeyi bize verdiğiniz için fırsatı. Önce Mehmet Bey'e, sonra size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Oldu.
Buyurun sizinle devam edelim. Sizi tanıyalım.
Ben Sıra Söğüt'ten Fatma Kılıç.
Siz neler yapıyorsunuz Fatma teyzeciğim?
Biz de aynı, biz Aysel'in şeyiyle, vasıtasıyla turşu yaptık, salça yaptık, zeytin yaptık. Yani bunların hepsini biz öğretiyor. İşte pekmez, nar eşkisi, polen, bal, her şeyimiz var yani. Bizim yani hepsi bizim doğal olarak. Biz getirik biz ürünümüzü, biz beş senedir burada satıyor. He.
Peki devam edelim.
He. Sağ olsunlar, memnunum kendilerinden.
Sizinle devam edelim. Ben...
Ben Belgin Yılmaz, Macir Osman Köyü'nde stevia şeker otu yetiştiriciliğini yapıyoruz. Aysel Hanım Tarım ve İl Müdürlüğü Hayvancılık Bakanlığı'nın desteğiyle
Hı hı. Ne zamandır yapıyorsunuz bunu? Siz ne zamandır buradasınız?
geçen sene, geçen sene başladık yeni ama ilk defa biz yetiştiriyoruz.
Bir yıldır. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnşallah bitkinin uyanmasını bekliyoruz. İşte bu sene bunun ilerlemesini, şeker hastaları için e, faydalı olmasını.
Hangisi şeker hastaları için faydalı olduğunu söylediğiniz buyurun.
Şeker, stevia şeker otu.
Stevia şeker. Steril şeker otu.
Stevia şeker. Evet.
Stevia şeker otu. Hı hı.
Orada stevia ile
Tamam, tamam.
Tatlılar, tatlılarını yaptık tanıtmak için.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E,
Bakacağız. Bakacağız, onlara da bakacağız.
öyle desteklerini bekliyoruz.
Peki, peki. Devam edelim.
Biz de nane projesi üzerine nane yetiştiriciliği yaptık.
Siz nane projesi üzerine yetiştirici yapıyorsunuz.
Evet, giden sene biz de başladık. İnşallah Aysel Hanım'a, İl Müdürümüz Mehmet Karayılan'a çok teşekkür ediyoruz. İnşallah devamını gelmesini istiyoruz biz tabii ki. Çok güzel bir katkı oldu bizim bizim açımızdan da.
Yeni bir şeyler öğreniyorsunuz siz burada.
Tabii ki yani hiç yetiştirmediğimiz bir üründü mesela nane. Hani bizi, bizim oralarda daha çok biber yetiştiriciliği oluyor. Soğan, kavun, karpuz gibi. Nane de ilk defa yaptığımız bir ürün oldu. Yani kadınlar açısından çok güzel bir proje. İnşallah devamı gelmesini temenni ediyoruz.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz İl Müdürlüğümüze.
Biz teşekkür ediyoruz. Sırayla devam edelim.
Beraberiz.
Öyle. Söylemek istediklerinizle. Peki.
Merhabalar, ben Kübra.
Merhaba.
Biz de biber yetiştiriciliği F bir bara e, cinsiyle başladık. E, organik gübre olarak. Çok etkisini gördük verim olaraktan, ondan sonra sağlık açısından çok e, güzel olduğundan bu sene yine yeniden yapacağız. Yine bundan ekeceğiz. Mehmet Bey'e teşekkürler ederiz. Bize katkıları için, destek verdiği için.
Şimdi şöyle devam edelim. Siz demişsiniz ki sıfır kalori.
Evet.
Nedir bu? Sıfır detaylarını sizden alalım.
Şimdi söyle. Ee, stevia bitkisi şu anda ana vatanı Güney Amerika, Paraguay.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de daha beş yıllık bir konu ve tamamıyla sıfır kalorili.
Evet.
Siz bakın, bir su bardağı toz şeker alıp bir sütlü yemekte kullandığınız zaman sütlü tatlıda dört yüz elli kilo, e, kilo kaloriye sahip oluyorsunuz.
Evet.
Aynı şeyi altı çay kaşığı stevia ile ve sıfır kaloriyle uygulayabilirsiniz.
Aynı lezzeti.
Aynı lezzeti.
Şimdi bu şeker yerine bu stevia,
Bakın, bu şeker yerine, evet, stevia bitkisi geleceğin tatlandırıcısı, e, şeker hastaları için bitkisel sıfır, e, doğal olarak yetişiyor, sıfır kalorili, tansiyon düzenleyici özelliği olduğu söyleniyor.
stevia bitkisi. Hı hı.
Midedeki asit baz dengesini koruduğu söyleniyor ve şu ana kadar şuradan bakın, şöyle bir elimle ikram edeyim size.
Aynı tadı veriyor mu? Peki.
Tamamıyla sıfır kalorili üretmiş olduğumuz tadını siz paylaşırsınız.
İlk defa yiyorum. Yayın öncesi yemedim, evet. Şeker katılmış kadar lezzetli.
E, obeziteyle mücadele edenler bunu kullanıyorlar.
Şeker. Hı hı.
E, bağırsakları e, çok iyi çalıştırıyor.
Hı hı.
Probiyotik özelliği var. İçindeki hindiba kökü ekstresinden dolayı vücuttaki toksik maddeleri bu bitki sayesinde uzaklaştırıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi içinde olan ürün bu mu Aysel Hanım?
Evet, aynen bu. Sadece bakın, e, bir litre, evet, bir litre, bir litre, aynen bir litre sütün içerisine sadece biz bu kadar altı çay kaşığı toz stevia koyduk.
İçinde hı hı. Nane gibi, nane gibi bir görüntüsü var. O yüzden kokladım az önce. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Normalde eğer biz bunu şekerle yapmış olsaydık bir litre sütün içerisine üç su bardağı, üç su bardağı şeker koymak zorundaydık.
Ha, çok ciddi bir oran bu yani söylediğiniz ve e, biz bu şekeri her yerde kullanıyoruz.
Evet. üç su bardağı bakın.
Yani artık her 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 yediğimizde şeker var ve bu çok var.
Kesinlikle.
Bu Türkiye'de kullanılıyor mu? Ne durumda şu anda?
Bu Türkiye'de şu anda sadece üç dört ilde üretimi yapılıyor.
Hı hı.
Ee, halkımız daha yeni yeni bu konuda bilinçlenmeye başlandı, başladı. iki bin on üç yılından itibaren Türk Gıda Kodeksi'nde gıda katkı maddesi olarak tescillendi.
Hı hı.
O yüzden üretimi hızla artıyor.
Tescilli bu. Hı hı.
Biz de bununla bakın, e, biz yani çiftçimiz bunu kuru yaprak halinde satıyor.
Nasıl artacak? Bir de e, neler yapılabilir? Yani bu bizlere nasıl ulaşacak? Hı hı.
E, şu anda Türkiye'de bunu işleyen herhangi bir firma yok. Bizim kurum olarak e, düşüncemiz Antep'teki çiftçi bunu üretsin, Antep'teki sanayici bunu işlesin.
Evet.
Sanayiciye bunu entegre edip bunun işletim sanayisini Antep'te kurabilirsek inanılmaz muazzam bir şey olacak tatlı memleketinde.
Hı hı.
Türkiye'ye biz tatlı açısından hükmedeceğiz ve sıfır kalorili.
Bu, bu harika. Bunu konuştuk. Yani diğer ürünlerde hızlı bir şekilde devam edelim sizinle.
Evet. Hemen şöyle söyleyelim. Şurada doğal nanemiz var. Burada bakın görmüş olduğunuz bütün ürünlerimizin hepsi ilaç kullanılmadan yet evet, hepsi doğal bir şekilde.
Hı hı. Hepsi doğal. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nanemiz var.
Hı hı.
Bademimiz var.
Evet.
Şurada Antep tarhanası var.
Antep tarhanası rengi farklı.
Evet, Antep tarhanası, evet.
Hı hı. Hı hı.
E, yoğurdun ekşitilerek yapılmasıyla yapılıyor.
Buyurun.
Şurada güzel pestillerimiz var.
Hı hı.
Tabii meşhur Antep fıstığımız var. Dağlardan toplanan kekikle yapılmış güzel bir ekşimiz var.
Evet.
Burada çok güzel reçelimiz var.
Reçelde kullanılan şeker normal şeker.
Normal şeker. Evet.
Tamam.
Hı hı.
Tamam.
Ee, Antep fıstığının kabuklusu var.
Evet.
Yine kendi doğal olarak çiftçilerimizin yetiştirmiş olduğu organik zeytinlerden yapılmış.
Zeytin. Hepsi doğal bunların.
Evet.
Hı hı.
Polenimiz var. Ee, domates salçamız var. Kurutmalık biberimiz var. Türkiye'de sadece iki yerde katı pekmez yetiştirilir. Biri Zile, biri Gaziantep.
Bu da Gaziantep'te yetişen katı pekmez.
Bu da Gaziantep'in katı pekmezi. Evet.
Peki.
Programı izleyen herkesi Antep'te e, gelip kadın çiftçilerimize destek olmasını, onların gerçekten üretimden tüketime kadar herkesin yanında olduğunu, bütün tüketicilerin de onların yanında olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Bakanlık adına bize böyle bir şans verdiğiniz için size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kadın çiftçilerimize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Özellikle bu stevia şekere yani harika buldum bunu. Ee, onunla yapmış olduğunuz tatlı da çok lezzetli.
Evet.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Afiyet olsun. Sağ olun.